Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere meme estetiği hakkında bilgilendirme vereceğiz. Meme estetiği tamamen kişiye özgü, onların ihtiyaçlarına göre karar verdiğimiz planlamalar yapıyoruz. Eğer kişinin meme dokuları yetersiz ve hacim kaybı varsa meme büyütme yapıyoruz. Eğer meme dokuları gereğinden büyükse ve bunu onu rahatsız ediyorsa meme küçültme operasyonu uyguluyoruz. Eğer sarkık bir memeye sahipse dikleştirme operasyonu yapıyoruz. Ama hem sarkık hem de hacim kaybı varsa dikleştirme ile protezi birlikte yapıyoruz. Meme büyütme operasyonlarında en fazla kullandığımız yöntemler silikonlu meme büyütme ve yağ enjeksiyonuyla yağ büyütme. Silikonlu meme büyütmede koltuk altından, meme altı kıvrımından veya meme başından bu silikonları yerleştirebiliyoruz. Plan olarak kas altına, kas üstüne veya kas zarı altına kişiye göre bunlara karar vererek bu planlarda yerleştirebiliyoruz. Meme büyütme operasyonlarında bir takım ölçümler yaparak kişinin göğüs çapına ve meme çapına uygun protezler tercih ediyoruz. Anatomik veya yuvarlak protezler kullanabiliyoruz. Bunları yaparken de kişinin tamamen kendi meme dokusu ve isteklerine bakarak gerçekleştiriyoruz. Meme küçültme operasyonlarında ölçümler çok önemli. Bazı pivot noktaları ölçerek hangi teknikleri kullanacağımıza karar veriyoruz. Tabii ki en çok şikayetleri bu konuda hastalarımızın ağırlık, fazla bir yük taşımaları, sütyen askısı izleri, pişikler gibi şikayetlerle bize başvuruyorlar. Ve bu durumlarda daha iyi bir forma sokarak ve rahat bir şekilde giyinmelerini sağlayacak bir şekilde hastalarımıza bu konuda ameliyat ediyoruz. Sarkık memelerde ise dikleştirme operasyonu yapıyoruz. Eğer kişinin kendi öz dokuları yeterliyse kendi dokularını kullanarak bir otoprotez olarak kullanarak sadece dikleştirme yapmak yeterli oluyor. Ama kendi öz dokuları yeterli değilse protez destekli dikleştirmeler de yapıyoruz. Meme ameliyatlarından sonra hastanede kalma süresi ortalama bir gündür. Hastalarımız ertesi gün taburcu ediyoruz. Ortalama birkaç gün içerisinde normal kişisel ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Ama ağır sporlara ve ağırlık kaldırma için ortalama 1,5 aylık bir süre ağır sporlardan kaçınmasını istiyoruz. 6 hafta süreyle bir korse kullanımı oluyor sporcu sütyeni. Bu sporcu sütyeni hatta bazı hastalarımız çok memnun kalıp diğer geri kalan yaşamında da kullanabiliyorlar. Hastalarımız bir gün hastanede kaldıktan sonra 4. ve 7. gün kontrollerinden sonra ülkelerine dönebiliyorlar. Daha sonra 3 ay ve 6 ay sonra eğer gelebiliyorlarsa onları tekrar kontrol ediyoruz.
Kanalımızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.